Karanlık Adam'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Evet, videonun kapağında gördüğünüz gibi yürürken otomobil aldım. Bunu videoyu çekmek için clickbait olarak yazmadım. Hatta videoyu da bilerek seçimlerden sonra çekiyorum ki böyle seçime yönelik bir video ya da insanları etkilemek için olmasın diye. Bu tamamıyla şimdiki gençlerin ve bizim, böyle söyleyince de yaşlıymış gibi oluyorum ama bizim zamanımızdaki gençkenki imkanlarımız arasındaki aslında küçük de demeyelim <laughs> büyük farkı anlatmak için. Evet, ilk olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında işe girdim ve o işe girdikten birkaç ay sonra ilk aracımı aldım. İlk aracımı şöyle aldım. bin dokuz yüz herhalde doksan dört model falandı, yani iki üç yaşındaydı. Renault bir dört R N A Europe'tu. Yani şu zamanki belki de Renault'un Megane'ı diyebiliriz. Hani Spring'leri, Flash'ları falan, Broadway'leri Clio olarak benzetme yapabilirsek işte Europa'da biraz daha görüntü olarak güzeli, kalitelisi ve hani Megane'ı diyebiliriz. Yani üç yaşında bir Megane alıyorum. yirmi üç yaşındayım ve bunun için yarısını peşin veriyorum. Yarısını da gidiyorum on sekiz aylık taksitle alıyorum arkadaşlar. Şimdi fiyatları buralara yazarım. E, tam aklımda değil, bakacağım, araştıracağım. Ben konuşurken de kenara e, koyarım fiyatlarını. İşte o zamanki e, şey kaç paraya geliyor ya da şimdiki Megane kaç para, o zamanki krediye göre ne kadar çekmem gerekiyor, aylık ne kadar ödemem gerekiyor, maaşımı falan siz hesaplayın. Yani öyle çok da zengin bir ailede değildik. Hiç de zengin olmadık aslına bakarsanız. İstanbul'da Koca Mustafa Paşa'yı belki bilenler bilir. Eski Taşköprülüzade sokakta oturuyordum. Üç kardeştik ve evimiz iki artı bir yetmiş metrekareydi. Yani şimdi arabanın da resimlerini buraya koyayım. İlk kardeşimin ve benim resmim. O zamanlar düşünün, cep telefonu falan yok. Haliyle böyle filmli fotoğraf makineleri, biz onları da kıyamıyoruz ki her şeyin resmini çekemiyorduk. Şimdi biliyorsunuz neredeyse yediğiniz yemeğe kadar her şeyin resmini çekebiliyorsunuz. Ama o zaman otuz altılık bir tap gidip para verip tab ettirmek biraz paraydı arkadaşlar. Neyse, ben on sekiz taksitle e, aracı aldım ve tam on sekiz ay bindim. Şimdi geliyoruz gerçek hikayeye, asıl hikayeye. Tam on sekizinci ayın ortalarıydı. Yani kredinin bitmesine yaklaşık iki hafta falan kalmıştı ve bayram arifesiydi. Aslında o yılından da belki bayramın tam tarihini falan bulup buraya yazarım. İşte arkadaşlar dedi ki ya bu iki telli de otocenter falan var, otomal var. Dediler ki oraya bizi götürsene, biz araba bakacağız. Öğlene kadar çalışıyoruz zaten. Araba bakalım. Ondan sonra oradan da dağılırız. Öğlen işten çıktık gerçekten. Bastık oraya gittik. Şimdi tabii o zamanı düşünün arkadaşlar. Yani yıl doksan sekiz yılı falan.
Yani olabilecek arabalar her yerde Tempra'lar, Şahinler, Toroslar vesaire. Yani öyle çok kallavi arabalar yok. Arkadaşlarla gezerken gözüm böyle çat diye kırmızı Opel Tigra. Böyle hani şu an belki sizin için bir kıymeti yok ama hani şu zamana göre şöyle bir araba gördüğünüzü düşünün. Yani yirmi üç yirmi dört yaşınızdasınız. İşte bir Mustang, bir Camaro falan görmüş gibi yani. Böyle kırmızı cayır cayır ki şu an o kadar çok araba gördüğü için gençler. Yani yolda bir Porsche falan gördüğünde de artık çok etkilenmiyor. Ama bizde öyle değildi o zaman. Hani önümüzden bir tane Porsche geçtiği zaman bizim için arabaydı o. Hani Mercedes bile. Şimdi kırmızı Tigra'yı gördüm. Ya dedim inanılmaz. Yani güzel. Gittim adamlara sordum. Dedim hocam bu kaç para? Bakın fiyatı çok net hatırlıyorum. Milyon olarak da söyleyebilirim. Milyonu yanlış söylüyorsam düzeltirim. beş milyon dokuz yüz bin lira dedi. Dedim iyiymiş. Dedim hocam benim aracımı kaç sayarsınız dedim. Normalde almak istesek. Baktılar böyle üç buçuk milyon dediler. Tamam dedim, ben arkadaşlarla gezerken ben nişanlımı aradım. Şimdiki eşim, e, rahmetli kayınpeder de minibüsçüydü o zaman. Dedim Salih'e hemen dedim babanı ara. Bir araba buldum, ona bakmak istiyorum. Bana dedim yardımcı olsun, arabadan anlar. Bastım Otocenter'dan Haznedar'a, Saliha'yı aldım, kayınpederi aldım. Bastık adamın yanına geldik. Böyle zaten saat oldu üç, üç buçuk yani herifler de kapatacaklar, gidecekler. Ondan sonra bir baktım kapının önünde araba yok. Dedim hocam ya ben dedim burada arabayı beğenmiştim. E, dedim araç nerede? Ha dedi arkadaşlar dedi ona dedi yakıt almaya gittiler dedi, benzin almaya. Oh dedim, geldi araba. Şimdi bizim kayınpeder bakıyor. Diyor ki ben bu arabadan anlamam ki. Ben diyor minibüsçü adamım, bu diyor elektronik şey araba. Ondan sonra ha bakın bir de oradaki araç alımında insanların birbirine güveni, güvensizliği, yani onu da tartışabilirsiniz. Ya da onu da değerlendirebilirsiniz. Dedim hocam ben arabayı almak istiyorum. Bak pazarlık bile yaptığımı hatırlamıyorum. beş dokuz yüz, sen dedin üç buçuk. Bunlar benim arabaya bu niyet ciddileşince daha iyi baktılar. Bakın ben kendi arabamın Europa'nın kazalı olduğunu bilmiyorum. Dediler ki bu araba dediler sağ kapıdan hasar almış, böyle tavana doğru işlem görmüş vesaire. E dedim tamam dediler, sıkıntı yok yani ama dediler kazalı. Aslında şöyle uyanmam lazımdı. Benim Renault'un sağ camını aşağı indirirken böyle cam düşerdi. Ondan sonra onu biz tamir etmeye çalıştığımızda o camın inmesi gereken direklerden birini ya kaynatamamışlar ya da kopmuş bir şey olmuş, cam o yüzden düşüyordu. Hani oradan bile belli aslında ama o zaman nereden bileceksin? Bizim aklımız arabaya binelim, marşa basalım, gazlayalım. Dedim hocam bir tur atmak istiyorum araçla. Şimdi eşimle bindik. Yani Tigra'yı daha önce Binmiş olanlar bilirler. Yani diğer arabalardan biraz farklıdır. Zaten çok güzel sportif bir araba. Hani diyorum ya, bu zamana göre kıyaslamayın. Şimdi biniyoruz, arka camdan arka cam böyle füme koyu, çok da az bir yer gözüküyor falan. Çok güzel. İşte tek kapılı olması size böyle aitmiş gibi, sadece sizi sarıyormuş gibi. Ondan sonra bir de rengi de çok güzel. Ayıldık arabaya biz, bir tur attık, dedik tamam ya ne olursa olsun alacağız. Tamam dedi adam, biz dedi sizin arabanız dedi içeri koyarız. Ondan sonra dedi bayramdan sonra gelir alırsınız. Dedim usta yani bayramda arabasız mı kalalım? Ondan sonra yani kayınpeder de minibüsçü tabii, orada biraz esnaf muhabbeti falan yapıyorlar. Dedim al arabayı ver, bayramdan sonra dedim kalan ödemesini dedim seninle ayarlayalım. Ya iyi dedi, siz iyi birilerine benziyorsunuz dedi. Orada bir sözleşme yaptı. Ondan sonra dedim hocam yalnız bayramdan hemen ertesi gün olmaz dedim. Ben dedim kredi başvurusunda bulunacağım. Yani bayram o zaman bir hafta falan. Bir hafta sonrasına dedim işlemler biter. Ben dedim paranı veririm senin. Tamam dedi, sıkıntı yok. Benim arabada o zaman tesisat yapmıştım. Tabii ilk arabamdı, böyle kolonlar iki tane seksen beş, iki tane seksen yedi falan vardı Pioneer teybim. Dedim hocam bunları söküp mü verirsin dedim arabayı daha sonradan. Yok dedi hocam sen dedi al. Biz oturduk aynen şeyleri söküyoruz. Hoparlörleri söküyoruz böyle M D F'siyle falan. Teybi meybi aldık biz. Ondan sonra arabayı verdik. Anahtarları verdik. Adamdan anahtarı aldık. Bastık geldik. Yani bir araba verdik, bir araba aldık. Arada sadece bir satış o sözleşmeleri vardır galericilerin. Satış sözleşmesini yaptık, bastık geldik. Şimdi ben sabah evden çıktım Europa ile, akşam geldim Tigra ile. Elimde de böyle dört tane hoparlör. Eve doğru gidiyorum. <laughs> Geldim eve, bizimkilere diyorum ki kaza yaptım diyorum. Arabadan diyorum sadece hoparlörler kaldı dedim. Paramparça oldu dedim araba. Tabii bakıyorlar bana. Ulan lan yürü git ne diyorsun sen diye. Yok dedim ya arabayı değiştirdim. Nasıl değiştirdin diyor. Diyorum baya gittim gezdim. Gezerken beğendim. Aa dedim aşağıda duruyor. Pencereden bakıyor bizimkiler. Ya siz de <laughs> görebilirsiniz. Ki bu fotoğrafa babam çok kızmıştı. Gerçi bunu aldıktan aylar sonra çekmiştim ama aynı bu şekilde arabaya baktılar. Dedim ha işte bu kırmızı araba. Hatta eve gitmeden önce arkadaşlara uğramıştım. <laughs> Onlar da öyle. Oğlum dediler sabah Europa vardı ne ara arabayı aldın falan. Dedim ben de şaşırdım vallahi. Gittim gezerken dedim araba aldım ben. Yani iş yerinde üçüncü, ikinci senem. Yani üçüncü senem de değil doğru ikinci senem. Ve hani maaşıma kredi çıkabileceğine güveniyorum. O zaman da zaten ikinci kredimi de yirmi dört ay almıştım. İşte beş dokuz yüz, üç buçuk, iki milyon dört yüz bin lira kredi aldım. Arabanın parasını da hatta şöyle verdim. Yani adam beni aradı, galerici. Çok net hatırlıyorum. Mecidiyeköy otobüs durağında Mercedes'le geldi böyle herif. Otobüs durağında parasını verdim, herif çekti gitti.
O arada biz vekalet falan zaten daha önce almıştık şeyi falan. Kredi çıkması için satışı vesaireyi. Yani parasını adam arabadan bile inmedi. Yani düşünün arkadaşlar. Yani o zamanki iki milyon dört yüz, hani şu zamanki araba fiyatlarını eğer yani yazdığımda göreceksiniz, böyle üç yüz bin beş yüz bin liralara denk gelecek paralardan bahsediyorum. Yani az bir paradan değil yani. Ki şu an bile bir insan de ki iki bin beş yüz lira verir misin bana, vermeyebilir. Ve kredi çok kolay çıkıyordu. Hatta ilk iş günü patrona gittim dedim. Patron dedim bana kefil olacaksın dedim. Araba aldım ben dedim. Bayramda ne ara araba aldın lan dedi. Ondan sonra dedim işte kapının önünde duruyor dedim. O kırmızıyı ben aldım. Tamam dedi, kefil oldu bana. Zaten bankayı araması yetti. Hemen işlemlerimi yaptılar. Kredimi kullandım. Yani demem o ki arkadaşlar, o zamanki şartlarla bu zamanki şartlar gerçekten çok değişti. Yani çok net söylüyorum. Koca Mustafa Paşa'da resimleri de koyarım. Dört katlı basit bir binada yetmiş metrekare evde oturuyorduk. Üç kardeştik. Ev iki artı birdi. Yani bizim gibi bir ailenin oturması gereken hani en minimal dört artı bir olması gerekiyor yani. Ebeveynlerin ve her çocuğun ve üç erkek kardeşiz. Yani nasıl bir ortamda büyüdüğümüzü, işte ne kadar varlık ya da yokluk çektiğimizi, ki ben yokluk çektiğimizi hiçbir zaman hissetmedim. Mükemmel bir mahalle ortamımız ve arkadaş ortamımız vardı. E düşünün işte yani arabamı bile alabiliyordum yani. Bundan da daha ötesi olabilir mi? Ve ne kadar kolay şartlarda aldım. Bir de şöyle düşünün arkadaşlar. Yani şimdi gidip şurada işin bence koptuğu nokta. Şimdi gidin mesela üç yaşında bir Megane alın. Diyelim ki sekiz yüz bin lira, yedi yüz bin lira olsun. Bunu iki yıl vadeyle alacaksınız. Ve yarısını, benim gibi yarısını, yani üç yüz elli bin lira. üç yüz elli bin lirayı da yirmi dörde bölün. Aylık bu kadar ödemeniz lazım. Ve bunu geçerken, bunu tabii bir patron, iş sahibi olarak, biri olarak söylemiyorum. yirmi üç yirmi dört yaşlarında genç birinin yapabilmesi açısından söylüyorum. Tabii ki şu an insanlar işleri çok iyi. Bakın ülke çok büyüdü. Para çok büyüdü. Pasta çok büyüdü. Yani şimdiki insanların parasını o zamanki insanlarla kıyaslamayın. Şimdi atıyorum o zamanki dolaşımdaki para diyelim ki yüz birimse şu an bin birim. Yani insanların cebinden girip çıkan o para çok fazla artık. O yüzden hani kıyaslarken aslında bunu böyle çok iyi bir ekonomist hani becerebilse artısını eksisini gerçekten ne kadar geriye ya da ileriye gittiğimizi görebiliriz. Ama ben şu an yıllardır ticaret yapıyorum. Bakın o zamanki aldığım araca eşdeğer diyelim ki bu zaman iki milyonluk bir araç falan almam lazım mantıken. Hani ikinci el ya da bir buçuk. Bir buçuk milyonluk araç yani nereden baksanız yedi yüz sekiz yüz bin lirasını Kredi çekmem lazım ki şu faizlerse faizsiz olarak hesaplıyorum. sekiz yüz bin lira dediğiniz yaklaşık otuz beş kırk bin lira sadece, ki faiziyle beraber bu elli altmış bin liraya geliyor taksidi. Yani ben yıllarını ticarete vermiş biri olarak bile artık o parayı ödeyemem mesela. Ama o zaman yirmi dört ay vadeli, ki bir önceki kredimde on sekiz ay vadeliydi. Hani hiç arkama bakmadan ödeyebilir miyim diye düşünmeden aldım arkadaşlar. Evet, aradaki fark, gelmiş olduğumuz nokta bu. Benim oğlum şu an on dokuzlu yaşlarında, dört sene sonra benim gibi araba alıp rahat rahat gezebilecek mi? İnanın ondan da emin değilim. Hani şunu da unutmadan söyleyeyim. Bu yaşıma kadar yaklaşık yirmi beş tane falan araba aldım sattım. Ki galerici de değilim. Yani arabalar ne kadar kolay alınabiliyordu onu anlatmak için söylüyorum size. Yani bundan ziyade ben yaklaşık iki ya da üç kere daha, bir kere fuarı gezerken araba aldım. Yani hiç aklımda yoktu. İki kere de bayiye girip araba aldığımı hatırlıyorum. Belki de üç keredir. Doğru, üç kere olabilir. Bir Citroen almıştım. Bir tane i yirmi almıştım. Bir de Hyundai i otuz almıştım. Onun dışında yine üç dört tane sıfır araba aldım. Diğerleri hep ikinci elde. Çok dibe vurup çok kötü arabalara bindiğim de oldu. Yani bunlar çok ayrı bir hikaye. Bir gün keyifli bir zamanımızda anlatırız. Çok güzel arabalar da aldım. Ama hiçbir zaman böyle üst seviyeye çıkmadım. Yani Mercedesler, B M W'ler vesaire o seviyeye çıkmadım. Hep orta segment B sınıfı, C sınıfı araçlarla geçti ömrüm. Ha bu da şey, yani şöyle de düşünebilirsiniz. Biraz para biriktireydin de üç tane araba almayaydın, Mercedes alır mıydın? Evet, alabilirdim. Ama her zaman araba benim için böyle çok çabuk alınması gereken bir e, obje gibi, böyle her gördüğüne aşık olup belki işte geçmişteki e, araba sevdamızdan gelen bir saçmalık olabilir. Hiçbir zaman sabırlı olamadım. O sabırsızlığın da bazen böyle iyi arabalara gidememem de engeli oldu tabii ki. Ama arkadaşlar anlatmak istediğim buydu. Yani bir arife günü gezerken, hatta cebimden bir lira peşinat bile vermeden sadece sözleşmeyle arabaları alıp verdiğim bir alışverişimdi bu. Aracın da resimlerini hep e, yan tarafa koydum, görmüşsünüzdür. Çok severek dört yıl boyunca o araca bindim ve dört yıl sonra o araç sıfır bir Megane oldu. Aslında gerçekten mavi. Onun da resmini koyayım buraya. Onu satıp Megane almıştım. iki bin dört yılında sıfır. Evet, benim hikayem bu arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz videoları ve e, hayatımızdan parçaları dinlemek isterseniz, devamı gelsin isterseniz yorumlarda belirtin lütfen. Hepinize saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.
Olmayı unut.
Kanalımıza
Kanalımıza unutma.
abone olmayı
Abone olmayı unutma.
unutma. Unutmayınız.
Unutmuyorsunuz.